Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün yeni bir çark videosuyla birlikteyiz. Altın tetik seti gelmiş arkadaşlar. Ben buna birazcık oynamıştım. 4 kere onlu attım. Yani onlarda pek bir şey çıkmadı. Paraşüt çanta çıktı kayda değer. Yani arabayla uçağı daha çok istiyorum. Yani umarım onlar çıkar. Yani tabii set de çıkarsa güzel olur ama en kötü jetonla falan alırız. Bakalım bu onludan ne çıkacak. Yani genel olarak baş çıkıyor. Ya bir süre bunu oynamadan bunu size vermiyor. Yani buna bulaşacak olan arkadaşlara baştan tavsiyem. Ayrıyetten uçak ve arabayı materyal zorluğunda ayarlamışlar. Yani silah yükseltilebilir materyalleriyle aynı zorlukta. Ona göre oynayın arkadaşlar. Yani paranızı boşa harcamayın. Yani bana uçakla arabayı verse güzel olur. Yani en azından uğraşmamış oluruz. Yine bir onlu jeton geldi. Onlu jeton da güzel. Onlu jeton çarkta pembe, solda mor. Aha arabayı verdi. Bak bu güzel. Araba güzel kardeşim. Böyle devam et. Ya bu parçacık verme ya. Premium şey. Onlar çok dandik şeyler. Verme onlardan ya. Onu vereceğine jeton ver, daha güzel. 3x 3x gelir en azından. Üçlü parçacığa bedel. Şu tekliden ne çıkacak? Lan <laughs> şey set geldi sandım. Ya tam bir kandırmaca ya. Uçak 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 uçak. Dur biraz geride dur, biraz geride dur. Sedanı verme kanka, verdin onu. Sedanı verme. İkinci kez sedan verirsen üzülürüm. Uçak dur dur dur. Biraz geride dur. Kanka üzüyorsun ama beni ya. Bir ikili kalmış. İki kere daha tekli vuralım. Parçacığına başlayacağım artık ya. Uçağa git, biraz daha git. Şunu almak için. Tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Yani arkadaşlar kafaya taktım artık, alacağım. Yani uçağı falan verse kafi, seti de alacağız artık. 310 jetonumuz var. Bir onlu atalım. Jeton verdi, parçacık verdi, parçacık verdi. Jeton verdi. Kardeşim başka bir şey ver artık. Jeton parçacık, jeton parçacık. Aynı ikiliyle devam ediyor. Jeton. Bu sefer parçacık. Yok jeton verdi. Şaşırttı beni. Parçacık, jeton, parçacık. Çok güzel bir sandık. Onlu geldi ya.
Evet arkadaşlar. <laughs> Babayı almaya devam ediyoruz. Yani bir araba verdi. Gerisini vermedi. Çanta, paraşüt saymıyorum zaten. Kaskla seti de vermedi. Ya set almak için az bir jetona ihtiyacım kaldı. Alacağız ya. Onları da alacağız. İnanıyorum. Evet. Tekrardan birlikteyiz. Yani artık bu sefer ver kardeşim yani. Bu son yani. Bu son şansım vermek için bu itemleri. Sol tarafı zaten aldık. Bir onluyla başlayalım. Kanka parçacık verme artık. Yeter. Bu nasıl bir istatistik ya? Bu nasıl bir istatistik? Ya en kötü jeton var yani. 600 daha seti alacağız. Parçacık. Parçacık. Parçacığına sokayım ya. Kardeşim o parçacıkları bir tarafına monte et, okey? Ya uçağı ver ya. Uçağı çok beğendim ben. Uçağı istiyorum. Var mı? Sıkıldım artık. Bir tekli atalım. Uçak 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 uçak. Biraz daha lan, bir kıt daha git be. Bakalım bu onluya çıkacak.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above.
Şu an seti alabilecek jetonu topladım. Yani bu Rock Yıldız seti pek hoşuma gitmedi ya. Altın tetik daha iyiydi. Şu onluyu da vuralım artık bitsin. Kardeşim vermedin ya. Bu nasıl bir sandık açılımı? Bu nasıl bir çark çevirimi? Konuşamadım resmen ya. Parçacık veriyor, jeton veriyor. Parçacık veriyor, jeton veriyor arkadaşlar. Yani deneyecekseniz bunu göze alarak deneyin. Aha. Kardeşim zahmet ettin ya. Sonunda kaskı verdi. Yani bu benim ilk destansı kaskım da. En çirkin destansı kaska benziyor bence. Buradan da ne yapalım ya? Seti alalım. Uçağı da çok beğendim ama ne yapsam bilemedim. Ya alıyorum ben seti ya. Evet, altın tetik seti hayırlı olsun kardeşim. Şöyle bir takalım. Acaba maskara gitmedi buna da. Kafasına kombin olarak bunu mu geçirsem? Yoksa bunu mu geçirsem? Bence bu güzel olur. <laughs> Ne kadar saçma şey varsa bende var ya. Bu mu daha iyi? Gözlük takalım bir tane. Kafaya da bir şapka geçirelim. Bak böyle oldu gibi. Aynen yakıştı. Neyimiz var şimdi bir bakalım. Kaskımız var. Kask da ilginç ama destansı olacak kadar bilmiyorum ya. Güzel değil sanki. Ben soldakini daha çok beğeniyorum. Şu sandıklarımız. Onları bir açalım. Şunları bir birleştirelim kanka. Sandıklardan 16 tane var. Premium'dan 4 tane var. Şundan bir onlu mu vursam? Onlu atayım bakalım. Bakalım bundan ne çıkacak.
Kayda değer bir şey var artık be. Bundan var mı? Var. Bundan var mı? Bundan da var. Evet. Kardeşim. Ne zaman adam akıllı bir şey verdin ki zaten. Kalanlar nerede? Onları da tek tek vurayım da bitsin bari. O ne ya? Bir de böyle bir şey dönmez mi bir de böyle güzel bir şey gibi. Geç kanka geç. Geç ayakkabı git kendine al, bayram geliyor. Bir tane kalmış, onu da bitireyim. Premiumları da bir açalım. Bunlar da bitsin. Ne verdin? Taş verdin. Ne verdin? Babayı verdin. Sonuncusu ne verecek? Bu da babayı verdi. Evet, ne kaldı şimdi kullanmadığımız? Burada 151 UC var. Buradan bir iki tane tekli atalım. Bir de uçağı veriyormuş. Çok verir ya. 3 tane jeton. 30 oldu. Evet. İkisinin arasında kalmasa olmaz zaten. Şu jetonlarla da premium parçacık alayım bari. 3 tane sandık açacağız bununla da. Bu sandıkları da bir vuralım da bitsin artık. Abi döne döne geliyorsun. Var mı? Bundan da var. O neyse artık sokak bir şey yazıyor. Ayakkabı. Yani geriye ne kaldı? Pek de bir şey kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Yani konuşa konuşa sohbet ederek çektiğimizi düşünüyorum bu videoyu. Yani en azından kendi açımdan. <laughs> Kendi kendime konuştum. Yani daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olun. Birlikte büyüyelim. Daha fazla çark videoları istiyorsanız yorumda belirtin. Ve video like atmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar gelecektir. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.